Vallahi ilk defa kirazı pazar yerine <laughs> eşekle getireni gördüm. Esenyurt köyünde.
Evet ya.
Eşek senin mi?
Benim benim. İşte benim
Abi senin adın neydi?
İbrahim.
İbrahim abi soyadın ne?
Bozkurt, Bozkurt.
İbrahim Bozkurt.
Evet.
İbrahim abi nerede getirdin bu kirazı?
Grandan, Grandan.
Grandan. He. Senin araban yok mu İbrahim abi?
Yok yok.
Kullanamıyor mu?
Param yok alacak.
He.
Para yok ki. Nerede para?
İbrahim abi kaç yıldır böyle eşekle sen şey yapıyorsun?
Vallahi bu zamana kadar eşeğe gidiyor.
Hiç araba kullanmadın.
Kullandık da sattık ya arabalar bozuldu.
He.
Motosiklet vardı. Daha önceden bizim motorcuk vardı.
Mazot pahalı.
Vallahi sattık ya.
Gramerkü buraya uzak mı İbrahim abi?
Efendim?
Gramerkü ne kadar uzak mı buraya?
üç kilometre.
He tamam.
üç, üç kilometre falan var.
Bu eşek kaç yaşında?
Ne bileyim ben, iki, iki bin on model ya.
iki bin on model. <laughs>
iki bin on model ya.
Öyle mi?
Ha.
Başka kirazın yok mu? İki kasa mı hepsi?
Ya her gün bir daha getiriyor.
Her gün iki kasa getiriyorsun.
He.
He.
Her gün bir daha getiriyor. Kasıyor. Yarın iki kasa daha getiriyor. Bu şekilde ya.
Eşeğe iyi bakıyor mu?
Olmaz mı ya?
Ne yediriyorsun sen bunu? Arpa kırması mı?
Sen niye? Sen niye?
Peniyem he.
Ha, sen niye mi?
Tamam.
Ben niye mi ya?